Merhaba dostlarım, serimize hoş geldiniz. Biliyorsunuz en kısa sürede asa kasma serisindeyiz. Ben normalde video kaydı açık zannediyorum ama yaptığım kontrolde 5 kill'den sonra bir de 15 kişi kalınca videonun kaydı olduğunu gördüm. Neyse velhasıl kelam yaptığım olay şu: şu anda alanın dışındayım. En son nereye atladım? Alanın en sondaki şehrine atladım. Orada güzel bir fight yaptık. Yani parça parça bir iki kişi de olsa, birisi 3 kişiydi yanlış hatırlamıyorsam, diğeri 1-1'di. Adam vurduk. Sonra haritanın durumuna göre ben gelmeye çalıştım. Burada arabayı alıp normalde bekleme yapacağım. Yani rankı bu şekilde kasabiliyorsunuz direkt. Güzelce en sondaki şeridi atlayabilirsiniz. Baktığınızda en son şeride pek rahat edeceğinizi sanmıyorsunuz. En son şeridin daha bir tık arkalarındaki yerlere de atlayabilirsiniz. Ben burada normalde orada işaretlediğim Ben burada normalde orada işaretlediğim yere gidecektim ama ilk önce biraz alan saniyelerinin kapanmasını bekleyeceğim. Yani daha az adam kalmasını bekleyeceğim. O yüzden buradaki evde şimdi geldim. Hem biraz burada vakit geçireceğim hem de can toparlamasını yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra tam şimdi koşulları burada ölçmeye başlayacağım. Şimdi yavaş yavaş gideceğim konumu ayarlamaya çalışıyorum. Yani burada mesela şu an oraya gidecektim ama buradan şimdi School Pochinki arasında sıkışırım diye. Şimdi ben normalde Rozhok arka taraftan Ruins, çünkü alanın kapanma ihtimali Ruins tarafına doğru. Yani arka alanını Ruins tarafına verir diye düşündüğüm için şu gösterdiğim haritada şimdiki işaretlediğim yere doğru gitmeye çalışacağım. Bunu şu Rozhok köprünün sağındaki köprünün oradan gidip arka tarafta Ruins'in o taraftan gelip oradan alana girmeye çalışacağım. Yani kısacası orta riski sağdaki Pochinki ile okul arasından değil de ben daha çok direkt arka taraftaki daha pasif yerden gitmeye çalışıyorum. Zaten burada da benzin doldurduktan sonra yavaş yavaş alana gitmeye çalışacağım. Şu an yavaş yavaş alana gidiyorum. Arka Rozhok Tepe'den Georgopol'da Ruins'in arasındaki o köprüden geçmeye çalışacağım. Yani dediğim gibi şu şekilde riskli yerden gitmektense daha sizin için kendini, yani adamların gitmiş olduğu bölgelerden gitmek daha rahat olur. Belki tamam önde Ruins'te de bana pusu kurmuş olabilirler ama yani 13 kişi kaldı. Ben dışında 12 kişi kaldı. Yani bunu orada pusu kurarak yapacaklarını sanmıyorum. Çünkü bu adamlar bu saatten sonra alanı ortalamaya çalışacaklar elden geldiğince.
Ben de buna fırsattan istifade buraya geldim. Yani şimdi Ruin'in arkasındaki evlerde durup bir durum değerlendirmesi yapmayı planlıyorum. Bu sırada da çok güzel bir olay oldu. Yani araba burada güzel takla attı. Ve burada resmen mesela pusu kurmak için bekleyenler için çok güzel ideal bir yer oldu. Gördüğünüz gibi araba ters takla attı. Arka koltuğa geçme olayı olsaydı normal PUBG'deki veya Lite'deki gibi çok güzel pusu olma ihtimali vardı. Ama bu şekilde mesela burada da bekleyebilirsiniz. Mesela bu araba alan içinde düşseydi doğru düzgün kimse bakmıyor. Yani teğet geçiyor. Hatta bu arabayı cover alanlar bile oluyor. Yani o sırada bu adamları çok rahat vurabiliyorsunuz. Şimdi ben bundan sonra alanda yürüyerek, koşarak gitme taraftarıyım. Çünkü çok büyük bir alan kalmadı. Ve benim daha geniş bir yürüyerek gidebileceğim yakın alanlarda, yani koşu mesafesinde çok rahat yetişebileceğim mekanlarda. Yani onun için arabayı zaten istesem de salmak zorundaydım. <laughs> Ters devrildi. Yani burada bekleyip saniye üstüne oynayacağım. Alanı arkama alıp elden geldiğince yavaş yavaş gideceğim. Ve işaretlediğim yerle fark ettiyseniz alanı hep arka cephesi daha iyi küçülebilecek alan yerleri işaret ediyorum. Mesela daha genişten almaktansa daha kısadan alanı hem arkama alıp hem de 2 saat koşmak zorunda kalmak istemediğimden dolayı elden geldiğince küçük yerlerden almaya gitmeye çalışıyorum. İnşallah size düzgün bir anlatım yapabiliyorumdur. Dediğim gibi arkadaşlar, varsa bir hatam bunu bana söyleyin. Ben bu kaydı şu anda ses kaydını bilerek kapatmak zorunda kalıyorum oyunu. Çünkü ben kayıtları şu an iş yerindeyim. Gündüz vardiyasında olduğum için onda yapıyorum. Ve mesela dün ya bunu herhalde 2 gün içerisinde atacağım diğer videomu. Dün mesela eşimle beraberdik. Alışveriş yapmamız gerekiyordu. AVM'nin otoparkında kayıt yaptım ve <laughs> AVM'nin otoparkında ne kulaklık takabildim diğer kayıt yaparken ne bir şey yapabildim. Ses kulaklık yok. Her yerden ses geliyor. Ondan sonra yapabildiğim imkanlar kısıtlı. İnternet doğru düzgün şeyim yoktu. Yani mobil veriden kullanıyorum. Ping çık giriyor arada istersen internet kaynaklı MS artışları oluyor. Yani otoparktasın, millet sana bakıyor. <laughs> Sen orada oyun oynuyorsun. Ses kayıtlı bilerek açmadım millet rahatsız olmasın diye. En sonunda ekran resimlerini aldım ki yani bazıları için merak edenler olursa onları atarım diye. Yani bu şekilde <laughs> farklı farklı konseptler de yapabiliriz aslında. Onda da ikinci oldum. Güzel bir oyun oldu benim için. Onu da yakın zamanda atarım. Yani anlayacağınız şu anda her yerde oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Rank kasmak isterseniz her yerde de kasabilirsiniz. Zor durumlarda da yapabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Mesela ben şu anda işim basit.
Ben bir sıralama hedefim var. Yani oyunun artık sonlarına geldik. Ben başlarında asa kasmadım, direkt sonlarında yaptım. İlk önce eğlence vasıtasıyla zaten biliyorsunuz Arapların hile zımbırtısı bitmiyor. O yüzden de oyun başlarında da milleti aşırı rank kasacağım derken hileye çok ölmeye başlıyorsunuz. Bu benim aslında oyuna ara verme nedenlerinden biriydi. Ben birinci sezondan beri oynayan bir adamdım. Benim ara verdiğim hesabım vardı. Kapanan hesabım vardı. Ondan sonra başkasının devrettiğim hesabım oldu. Ama artık yani PC'den tamamen laptopumu sattım. Tablete geçtim. Tablete geçtiğimden beri artık sabit oynama hedefim var. Yani burada bakın yine alandayım. Alanın içerisine geldim. Burada bekliyorum. Yine çok uzak değil. Bak geldiğim mesafeyle gittiğim mesafe arasındaki çok şey değil. Mesela bak şu an işaretlediğim yere gitmeye çalışıyorum. Çünkü alan tekrardan belli bir yerde kapanacak belli. Hedefim yani çok açık yani aslında biraz da burada dedim ben yani 9-8 kişi kalır kesin burada öldüm diyordum. Bir tek farkı alanın ortası iki evin tam ortasındaki bir alan. Yani burada artık sağa gitseniz adam var, sola gitseniz adam var. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum ki ağaçları cover alarak gidiyorum. Yani adamlar tam benim görme noktasında bana şey yaparlarsa eğim direkt cover alabileceğim noktaları seçiyorum. Bak şimdi atış sesi geldi. Evlerde adam olduğunu zaten biliyordum yani. Bir tek korkum sol üstümden birisi gelir mi diyeydi. O yüzden biraz da hem oraya bakarak gidiyorum. Hem de karşıda adamlar olduğunu biliyorum. O yüzden de çok fazla bir şey yapmadığım için yavaş yavaş gidiyorum. Sürüne sürüne. Zaten alanın içerisindeyim şu anda. Geldim. Bak gördüğünüz gibi iki ev birbiriyle çatışıyor şu an. Yani dediğim alanın işaretlediğim tam iki evin arasındaki alan noktada bir çatışma oluyor. Ben de buna fırsatla istifade koşarak gidiyorum. Çünkü iki ev birbirine durmadan çatışıyor. Bana konsantre olan kişi olmayacağını düşünüyorum. Artık ben burada hemen amacım alanın ortasındaki yeri alıp orada pusmak. Artık gittiğim yere kadar sıralama yükselebildiğim yere kadar yükselmek. Yani bunu taktik olarak siz de değerlendirebilirsiniz. Adamlar baktınız iki squad birbirleriyle çatışıyor mu? O şeyden istifade gidin. Bak gördüğünüz gibi ben burada kamyonun içine direkt yattım. Bitti işte bu. Onlar orada yesinler birbirlerini. Siz en son kalan sağlar benimdir hesabı. Burada yatın bekleyin. Alanınız, konumunuz çok mükemmel. Burada alanın kapanmasını bekleyin. Adamlar orada birbirlerini yesinler. Sayıları iyice azalsın. 4 derse 3 olsun. 3 derse 2 olsun. 2 ise 1 olsun. Burada onları izleyin. Mesela bak hala güzelce fight yapıyorlar birbirleri arasında. O onu bayıltıyor. O onu bayıltıyor. Yani buradaki bir tek dezavantajı karşı evde olanlar alan içerisinde kalıyorlar. Onlar mecbur buradaki evdekilerin üstüne koşması lazım.
Yani siz bunu yapın yani bu şekil. Bak bunlar bir taktiktir aslında işte bunları dikkatli izlerseniz sonuna kadar. Bak ben bir de buradan sonra ne yapıyorum? Şimdi bak alanına bayılanları görüyorsunuz. Ben aslında burada yanlış yapıyorum. Yani şunu düşündüm. Geri gidecektim. Bak burada ama hala fight yapıyor. Bütün adamlar burada. Bak bayıldı bir anda 5 kişi kaldı oyunda. Dedim ki bunlar şimdi sayılacak hatta. Arkadaşlarını kaldıracaklar birbirlerini. Bak 4 oldu. İyice sayı düşmeye başladı. Ben hedefim şu. Buradakileri bayıltayım. Zaten alan şey yapıyor. Bayılttıktan sonra benim amacım buydu işte. Burada herkesi bayıltayım. Bak bu sırada arkamda bana sıkıyor. Az daha ölüyordum zaten. Bak buradaki adam beni de öldürmüyor. Orada da bir hata vardı. <laughs> Ben çok şanslıydım burada. Adamın hatası şu. Orada arkadaşını kaldırmayıp bana sıksa ben iki ateş arasında kaldım. Çok rahat öldürebilirdi. Geri ben de dediğim nokta bak. Orada adam arkadaşını kaldırırken hem sayılara karşı adamda yöneliyor. Bak orada bu arada beni arkadan sıkan adam da çalın içine pustu. Onda da AVM ile bitirdikten sonra oyunun birinci oldu. Çok güzel bir oyun oldu benim için. İnşallah anlatımını düzgün yapabilmişimdir. Buradan da güzel de puan da geldi yani. Taç, zaten taç oldum. Bu taç videolarımdan bir tanesi. Yani dediğim şu. Taktik basit. Adamlar baktığınız orada iyice zaten fight çoğaldı. Alan aslında dışında ama koşmaları lazım. Benim yaptığım tek şey şu. Ben burada geldim. Adamların sayıları asker M249'a güvendim. Onu da söyleyeyim başta. Elimdeki silaha güvendim. Çünkü 100 mermiyle 2 kişi kaldılarsa vururum diye düşündüm. Vurdum da. Bir tek farkı diğer arkadaşına kaldıran adamın hatalı olması. Çünkü ben arkadan ateş ettim canım bir. Bunu değerlendirip beni düşürse arkadaşını kaldırsa da karşıdaki adam çok açıktı. 2'ye 1 vs'de alırlar. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde rank kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artı 35 puan aldım. Çok iyi bir puan bu. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.